Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir oyun buldum. Çok, çok güzel bir oyun bana göre, grafikler falan mükemmel. Suyun altından geçeceğim. Buradan korkmuşken motor belli diyor. Start engine diyoruz. Motoru baştan başlayacağım. Motor hala bozuk. He, videoda ne yapacağımızı söylemedim. Yüksek arabalar aldım. Yoksa yüksek arabalar mı? Yoksa yüksek arabalar mı? Bu araba rahat rahat geçti. Bir tane seviye daha vardı. Ona geçtim. Böyle G G gireceğim. Ve çıkmaya çalışacağım. Motor bozulsa da baştan açacağım. Şu anda ön tekerlekler buraya saplandığı için çalışmıyor arkadaşlar. Diğer arabamıza geçelim. Baştan başlatayım. Hmm. Hangi arabayı aldım ki? Mercedes şu şeyi, Mercedes'in bunu. Bu araba böyle arkadaşlar. Hemen devam edelim. Kanalıma abone olmayı, videomu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim. Şimdi elli abone gelmeyen gelecek. Bu araba kendini çok yoldan atıyor. Bunu hiç sevmiyorum. Bu araba sağlam bakalım. Bu araba da o araba gibi olacak mı? Gitmeye çalışıyor. Şu anda gidiyor. Baştan başlat. Daha çıkacak hadi. Hadi çalışırsan. Çalışacak ama bitti daha. Araba yüksek oldu. Ne oldu? Sağ arka tekerlek ye şey olmuş. Batmış ve sol arka. De sağ ön. Çalışmıyor. Diğer arabamıza geçelim. Bu da yüksek olarak seçtiğim araba. En yükseği buydu. Hayır, galiba. Bir de bunu rahat rahat geçer de bu çok güzel sekiyor. Bu oyunda arkadaşlar ben daha geçenlerde buldum. Dün ya da evvelsi gün buldum. Çok güzel bir oyun bence. Grafikler güzel yani. dört dört beş tane haritası var, çok güzel yani. Arabası o kadar çekiyor ki ben sana bozuldu başka. O yüzden bir baştan başlasam daha. Aa, kaza yaptım. Motor bozuldu mu? Yufka bozulmasın araba. Bilerek bir duvara çarp, e, ağaca çarpayım dedim. Baştan başlatalım. Buraya geçtim. Buradan başlayacağız bakalım arkadaşlar nasıl olacak. Şu an tekerlekler biraz gitmedi. Sana basalım.
Motor yerine de motor yerine Gel gel gel. Çalış. Hadi o motor ya. Motor çalışmıyor, kaldı şu anda böyle. Bir tane daha araba seçelim. O hangi araba olsun ki? Hmm. Minibüs. Uy, minibüs. Nasıl saysam ben de minibüs. Normalde yapmayacaktım minibüsü. Bir önce yapmadım. Bazı arabalar reklam açılıyor ama oynadığım arabalar açık olmuş arkadaşlar. Bu da son. Oo, hemen kapılar. Ama otobüs güzel yani. Ama dönmüyor ki. Böyle. Evet. Çok güzel bir dalış. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayınız. kırk, elli abone de canlı yayın gelecek. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.